Sesli Dinle Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan son değerlendirmelere göre, ülkemizin bazı kesimleri parçalı bulutlu, Marmara, Ege kıyıları, Batı Akdeniz, Zonguldak, Düzce, Manisa, Hatay, Osmaniye Kahramanmaraş'ın güneyi yağmur ve sağanak yağışlı, Van, Hakkari Şırnak'ın doğusunun kar yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. D. Karadeniz ve D. ANADOLU'DA çığ riski bu sabah ve gece doğu kesimlerde don ve don olayının görüleceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığı artıyor. Ülkemiz genelinde hava sıcaklığının 4 ila 8 derece artması bekleniyor. Marmara ve Ege'de fırtına hızı 70 km olacak. Ulaşımda aksamalar, uçan çatılar ve düşen ağaçlar gibi olası olumsuz etkilere karşı tedbirli ve dikkatli olunması konusunda uyarılarda bulunuldu. 10 ilde sarı alarm. Meteoroloji tarafından sarı alarm verilen iller İstanbul, Kırklareli, Tekirdağ, Edirne, Çanakkale, Balıkesir, Bursa, Yalova, İzmir ve Manisa.